Bannable? Like this guy has the emote? What the
Selim ki bir arkadaşımın doğum gününü kutlar mısın rica etsem adı Kaan Varlı çok iyi bir insana benziyor, yayın yapıyor, çok da seviyorum.
Bu ne lan? Hayır. Ha, evet. Evet. Ya. Kaan Varlık. Hayır kutlamam dedim ben de. Allah Kaan Varlık lan. Oğlum ben Kaan Varlık yokken Selin. Teşekkür ederim bu arada. Güzel sözlerin için. Bunun sayesinde otuz sub aldık. Wicked. Anomaly'nin yayınında mı oldu bu olay? Bizim emote niye niye bir sürü yabancı yayıncı gelmiş? Chat. Onun cevabı burada.
guy has the emote? What the fuck?
Oh, are you, are you, are you talking?
Wait, you're getting trolled. That's not real, chat.
I tried to be trolled.
Korkarken nice yaşlara pırt.
What
Başak teşekkür ederim.
I I saw it and I was like, what?
the fuck? That's so funny. But that's fucked up as well. Wouldn't that be bannable? Like this guy has the emote.
Ben çok merak ediyorum. Evet, adamın dediği gibi bu <laughs> bu benim banlanmama sebep olabilir mi acaba? Twitch staffından birine soracağım ama ortalık karışık zaten. Arkadaşlar nabız nedense çalışmıyor. Nabızı bir nabızın şeyini bir, ben bir kaldırayım da şimdi. Korku oyununa geçerken onu çözeriz en kötü. Ee, bir saniye. Nabıza olanların puanını geri verebilirsiniz.
This guy has the emote. What the fuck?
Oh, are you, are you, are you talking about the emote, the bits, the
Yeah.
Yeah.
bits emote? Yeah, yeah.
That's insane.
Someone, somebody already did that. Uh, it's a Turkish streamer, and he, I think he did that because of the whole bit scam going on in
Adam diyor ki işte Türk bir yayıncı bit scam dolayın, olayından dolayı yaptı diyor büyük ihtimalle ama <laughs> ama bit scam olayı olmadan önce yapmıştım ben. Ama çok zamanlı bir emote zaman değil, sanki böyle geleceği görmüşüm gibi yani.
Turkey right now.
That's funny. Jesus.
Nasıl trollüyorlar insanları?
Oi, that is fucking funny.
People are, yeah.
Bro, he got me.
Wait, he got you?
He got me too at the start.
He got me.
He got me too at the start.
He got me a little bit, bro. He got me a little bit. I thanked him and shit.
Oh, you did?
Thank
Yeah, I did. <laughs> I never saw
Bruh.
<laughs> you thanked him?
before.
L.
Oh, unlucky.
Holy shit.
It's his...
Ne oluyor sonra peki?
Hey, flops, bro. Be careful.
Bruh, that looks hella legit.
That's crazy.
It is, yeah, it
Bütün C S sahne. Olay şu chat. Bizim çocuklar gidiyor. Benim bit emotuyla anomaliyi, anomalileri trollüyor komple. Turnuvada değil mi bu C S turnuvasında?
does look legit. It's a good way to
Sonra sonra onlar da otuz kişi falan sub oluyor sırf emot için. Onlar da emotla gidip başkalarına trollüyorlar.
troll people.
Yeah.
Biz globaliz oğlum artık.
For sure.
Geçmiş olsun.
I bet people would believe that.
I did, bro.
I own it.
Nerede peki olay? O trolleme olayı nerede?
Okay, I have it up.
Oh no, he's in V R. He won't see it.
Do it, do it, do it.
Dur bakalım, millet millete şu an atıyorlar.
Abi emoteu on kişiye attılarsa yedi kişi bayta düştü pepla.
Abi ben korkuyorum yani. Ne, yayıncılar benden nefret edecek diye korkuyorum yani. Tabi tabi bitscam olayını bu arada global yayıncılar da biliyor yani. Bu bayağı gündem oldu. I G N falan da haber yaptı yani. Globalde de bilinen bir olay. Türkiye'deki bu çalıntı bit olayları.
He's reading right now. Fast, flops.
Any moment. Just give it one second.
Flops da bana sub o zaman.
Flops.
Man, Flops is slow.
Just give it one second.
I sent him the link. Flops, please.
All right.
No, oh no.
He did, he did.
Timing!
Aha attı attı.
All right.
No, oh no.
<laughs> Bak.
He did, he did.
Oh, the timing!
Oh no, Flops, you're too slow.
No.
They're poking in chat.
Herkes pog atıyor.
Yo, they're poking. What the fuck?
<laughs> Look at chat! No one realizes. He has chat in his V R, no?
Herkes ten K bits falan yazıyor.
Oh, Slaker.
Everyone is poking. No, bro, bro.
No one realizes.
Um, uh, P S P is online.
Okay, now what? Push to rotate them vertically.
Launders! Launders! <laughs> Can we do Launders?
Oğlum sürekli sürekli <laughs>
Fuck, man.
Yeah, he, he won't
Link, link.
Bro,
see. Let's do Launders.
Oh, now they
Türk yayıncılar büyük ihtimalle nefret ediyor benden bu arada ya.
realize it's fake.
Warning, check orientation.
Launders is Launders is five head though. I think he will like notice it.
Nah, do Launders, do Launders. Fuck,
Dur bakalım.
All right.
Bu adam yiyor mu?
Ed, Ed, Ed. Wait, no, here, watch this, Ed. Uh, here, I sent you a link, bro. Do Launders.
<laughs> Look at Launders.
Broky will win the major.
<laughs> I fucking.
Bura yok. Reklam yedi. Çok ilginç. Ben bu kadar yani buraya yayılacağını düşünmemiştim açıkçası. Biraz garip geldi o yüzden. Yabancıların e, video atayım size.